Bugün Q C Y T on yedi S'in detaylı anlatımını yapacağım size. Oyun modu var, game modu var. Yani gecikmeyi düşürebiliyorsunuz. Ayrıca equalizer özellikleri var. Uygulamasından bunların hepsini yapabiliyorsunuz ama kutusunda bundan hiç bahsedilmemiş. Hatta ürünün açıklamalarında bile yazmıyor arkadaşlar. Çok detay vermemişler. Bugün size detaylı bir şekilde uygulama üzerinde neler yapabiliyorsunuz, dokunmatik paneli üzerinde hangi tuşları değiştirebiliyorsunuz hepsini göstereceğim. Bu güncellenebilir, kontrol edilebilir. Yani bir sağa basıyorum ses kapatıyor, sola basıyorum ses açıyor değil de kendi ayarlarınıza, alışkan olduğunuz, alışkın olduğunuz ayarlarınıza göre düzenleyebiliyorsunuz. Şimdi detaylıca bunlardan bahsedeceğim. Şöyle kutusunu incelemeye başlayalım arkadaşlar. Ön yüzüne geldiğimiz zaman kendisi burada tabi saydam bir yüzeyi var arkadaşlar. Bunu size birazdan göstereceğim. A P T X var, Bluetooth beş nokta iki, C V C var, sekiz nokta sıfır pasif gürültü engelleme. Hemen şöyle yan tarafına çevirdiğimizde pek bir şey yok. Q C Y çok hoş olmuş. Hemen şöyle kapatayım şurada. Şimdi Music Time yedi buçuk diyor ama mesela telefonla konuşurken dört dört buçuk saate kadar düşüyor arkadaşlar. O kullanımları farklı. Videonun ilerleyen dakikalarında bunlardan detaylı olarak bahsedeceğim. Şu an kutu içerisinden neler geliyor bir de onları göstereyim. Kutu içerisinden ürünümüzün kendisi, tip C kablosu, kitapçı, şöyle bir ilk başlangıç kartı diyelim. First time use diye yazmışlar. Ve yedek uçlar geliyor arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman, şöyle yan baktığımda araç farı gibi. Çok hoş oluyor. Şimdi yüzde yirminin altında demek kırmızı yandığında ve bir de mavi yandığında da yüzde yirminin üzerinde demek arkadaşlar. Çok uzun zamandır kullanıyorum. Şöyle hemen alt kısmını da göstereyim size. Burada kodu yazıyor. Şu, yani bu saydam görüntüsü çok hoşuma gidiyor. Şuralar hani şöyle çok hoş hava veriyor. Tabii oldukça küçük. Malzeme kalitesi çok güzel. Şöyle duyabiliyorsanız çok az bir ses geliyor. Kulaklıklar düşmüyor arkadaşlar hiçbir şekilde. Oldukça hafif. Şurada bir bağlantı için tuş var. Hemen şurası da tip C girişi. Şöyle kulaklığı çıkarttığım zaman arkadaşlar size biraz yakından göstermek istiyorum. Oldukça hafif. Yani dört maksimum beş gram diyeyim. O kadar hafif ki arkadaşlar gün boyu kullanıyorum ve kulağımdan hiçbir şekilde çıkmıyor, düşmüyor. Yani spor yaptığım uzun yürüyüşler, tempolu koşu işte ya da normal örnek veriyorum spor salonuna gidiyorsunuz diyelim. Kulaklığınızı çıkarttığınız anda direkt bağlanıyor. Bluetooth beş nokta iki ile geliyor. Bu hani hem bağlantı kalitesi hem de bağlanma hızı olarak çok iyi. Kulağınıza takıyorsunuz ve direkt kullanıma başlıyorsunuz. Basma olarak değil de dokunmatik dokunduğunuzda veya bir dokunma, iki dokunma veya işte uzun basılı tutma şeklinde bunları konfigüre yani özelleştirebiliyorsunuz, konfigüre edebiliyorsunuz. Bu anlamda da gayet güzel. Şöyle malzeme kalitesini göstermek istiyorum biraz. Detaylı bir şekilde göstermek istiyorum açıkçası. Şöyle.
Gördüğünüz gibi şunu oturtamadım. Tabii şimdi biz videoları doğaçlama yapıyoruz arkadaşlar. Belirli kullanım konularını, başlıklarını yazıyorum. Sonrasında kendim doğaçlama olarak anlatıyorum. Yani böyle bir robot şeklinde değil de kişisel düşüncelerimi de aktarıyorum teknik özelliklerinin yanında, işte anlatırken bu şöyle bu böyle derken ben kullandığımda nelerle karşılaştım biraz da onlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi bataryasına geçelim. Yani kutusuyla beraber yirmi altı saat toplamda bir kullanım sunuyor. Müzik dinlerken yedi saat, telefon görüşmelerinde dört dört buçuk saat diyor. Ben hem müzik hem telefonda beş saate açtım arkadaşlar. Bir aydır ya da işte kırk gündür kullanıyorum diyelim. kırk günde bir değil de yani iki defa şarj ettim. Açıkçası kablosunu hiç kullanmamıştım. Kendi hazır tip C kablomu kullanıyordum. Bununla alakalı olarak da memnun kaldım bataryasından. Spor yaparken falan yarı yolda bırakmadı. Bu gayet güzel, iyi. Teknik özelliklerine geldiğimiz zaman A P T X de geliyor arkadaşlar. Qualcomm var. C V C sekiz nokta sıfır, yani bu gürültü iptal diyorlar da aslında pasif gürültü engelleme diyebiliriz. Yani biraz daha kaliteli bir görüşme sağlıyor size. beş nokta iki Bluetooth. Bu yani daha az güç tüketiyor. Hızlı sabit bir bağlantı sağlıyor arkadaşlar. Ultra düşük gecikme süresi oluyor bunların. Game modunda da bunu göstereceğim. Dokunmatik kontrolleriyle gayet memnun edici bir şekilde kullanabilirsiniz. Dokunmatik özelliği var. Ve I P X beş ile birlikte geliyor. Yani tere suya dayanıklı. Böyle su geçirmez, yağmur, ter, işte bunları önlemek için bu I P X beş sertifikası gayet iyi bir tercih olacak. Yani bunun üzerinde var. Bu kulaklığı tercih etmek daha iyi olacak diyelim. Ürünün teknik özellikleriyle ilgili olarak söyleyeceklerim bu şekilde. Şimdi biraz bunun uygulama özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Uygulamasında neler yapabiliyoruz? Hani gecikme modunda nasıl oluyor? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Sonrasında bir mikrofon testi yapacağım. Kalitesini göstermek istiyorum. Equalizer özelliklerini göstermek istiyorum. Şimdi devam edelim. Şimdi arkadaşlar uygulamayı çalıştırıyoruz şuradan. Q C Y uygulamasını. Böyle karşımıza firmanın <laughs> kendi reklamı çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Bunu hemen geçelim. Ve burada direkt kulaklıkları görüyor. Siz bir defa tanıtmanız yeterli. Hem sol kulaklığı hem sağ kulaklığı burada görebilirsiniz. Buradan direkt şöyle menüye geldiğimiz zaman burada görüyorsunuz. Tüm kulaklıklar veya yeni bir kulaklık ara diyebiliyorum. Buradan ses kısmına geliyorum. Burada hazır böyle tanımladığım, örnek veriyorum, bir T on yedi S yazdım. Buradan siz kendiniz istediğiniz, kendiniz istediğiniz equalizer'ı ayarlayabilirsiniz şöyle arkadaşlar. Yani bir ayarınız varsa kaydet deyip buraya Q C Y yazalım. Gördüğünüz gibi direkt bir oluşturabiliyorsunuz yeni bir tane veya işte hangisini oluşturduysanız buradan ayarlarını yapabiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz veya silebilirsiniz. Burada pop, bass, rock, soft, klasik hepsi var. Yalnız bass biraz fazla arkadaşlar. Pop'u tavsiye ederim.
Yani bası seçtiğiniz zaman biraz yüksek ses geliyor arkadaşlar. Bası biraz fazla veriyor. Hani biraz abartmışlar. Kaliteli ama fazla, çok fazla geliyor diyeyim. Pop biraz daha uygun. Buradan dilediğinizi seçebilirsiniz. Ayarlar kısmına geldiğimde burada siz kulaklığın işte tek dokunma, çift dokunma, üçlü dokunma şeklinde veya işte basılı tuttuğunuzda neler yapmak istiyorsunuz bunları tek tek değiştirebilirsiniz. Örnek veriyorum. Burada ben geriye alma yapmıştım. Bu ayarları kendime göre ayarladım. Sağ tarafta, yani sağ kulaklığa bir kere tıkladığımda bir sonraki parçaya geçiyor. İki kere sol kulağa değdiğim zaman böyle parmağımla hemen sesi arttırıyor veya sesi kısıyor. Aynı şekilde buradan tek tek ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Bir de oyun modu var. Şimdi oyun modu ile alakalı olarak da gecikmeyi size göstermek istiyorum. Hemen şöyle bir geçiş yapalım. Arkadaşlar şimdi oyun modu kapalıyken bir deneme yapalım. Şimdi hemen bunun bir de oyun modunu açarak deneyelim. Şu an oyun modu aktif. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bu hani böyle bu, bu tarz oyunları seviyorsanız, mobil oyunları da bu kulaklık güzel, sizin için tercih edilebilir. Tavsiye ederim. Beğendim. Bugün T on yedi S'in iş yerinde kullanımıyla alakalı olarak böyle kısa bir video düzenlemek istedik size. Yani mikrofon testini hem içeride hem de dışarıda göreceksiniz. Şu an sesimi T on yedi S'in mikrofonundan alıyorsunuz. Şöyle görüntüsü hani biraz daha ufak diğer kulaklıklara göre. Şu aşağı doğru uzanan bir şey yok. Yuvarlak olduğu için çok hoşuma gitti. Hani bere takarken, şapka takarken böyle hani yani elinizle bir şey yaptığınız zaman kulağınıza değdiğinizde direkt aşağı gelmiyor, düşmüyor. Çok da sağlam. Şöyle hafif koşuda denedim. Ses kalitesi olarak mikrofonda şu an beni duyduğunuz gibi. Bir de dışarıda test yapalım. Dışarıda mikrofon sesi nasıl geliyor? Bir de ona bakalım.
T on yedi S'in ses kaydı şu an beni duyduğunuz gibi arkadaşlar. Dışarıda akan bir trafik var. Bir şekilde devam ediyor. Oldu da bir telefon çağrısı geldi. Cevap verdiniz. Karşı taraf sizin sesinizi şu an benim sesimi sizin duyduğunuz gibi alacak. Yani hem dışarıdaki gürültüyü hem de telefon görüşmesini bu şekilde yapıyorsunuz. Fiyatına göre mikrofon kalitesi şu an beni duyduğunuz gibi. Hani bununla alakalı merak ettikleriniz varsa mikrofonla alakalı yine aşağıda yorumlar kısmına mutlaka yazın.
Arkadaşlar ürünle ilgili genel olarak söyleyebileceklerim bu şekilde. Ben memnunum, kullanıyorum. Equalizer ayarlarını beğeniyorum. Dokunmatik tuş olması çok hoşuma gidiyor. İstediğim gibi konfigüre ettim. Ayrıca bu tasarımını da çok beğeniyorum şöyle. Gördüğünüz gibi çok hoş yapmışlar. Malzeme kalitesi olarak tavsiye edebilirim. Evet, alıp uzun süre kullanabilirsiniz. Açıklamalar kısmında ben linkler bırakacağım. Oradan bakıp isterseniz inceleyebilir, satın alabilirsiniz. Ürünle ilgili söyleyebileceklerim bu şekilde. Sizler merak ettiklerinizi aşağıda yorum olarak yazın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.